Merhaba arkadaşlar, yani bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars oyunda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dokuz bin kupa oldum. Bu yeni getirdikleri kupaya dengeme sayesinde bayağı bir hızlı şekilde kupa kastım. Oranlarımız hızlı bir şekilde dükkandan bakalım. Bakalım oranlarımızı hızlı bir şekilde gidelim. Oranımız efsane savaşçı oranımız sıfır virgül sıfır iki yüz seksen sekiz. Bayağı az bence. Bir de bende olmayan savaşçıları arkadaşlar sizlere bir göstereyim. Şöyle inelim. Sadece iki efsane yok arkadaşlar. İki efsane ol-, olmadığı için yani kesin efsane çıkacağı için yani, e, oran az ya. Yani çıkartmamız zor gibi ama yani şanslıyız ya. Belki çıkartırız. Yani, o, yani efsane vermese de Nita'ya avansı daha iyi olur. Nita'mız, hatta şunu seri yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Nita'mızda iki yüz seksen, yani beş sürede dokuz seviye yapacağız. Şunun ikinci yıl yüzüncü arkadaşlar. Yani ayı sanki cavuru vuruyormuş gibi. Çok manyak sağlam geçiyor yani. O çok sağlam. Birincisi de fena değil yani. Her ayısı vurduğunda beş yüz ona, Nita vurduğunda ayısına beş yüz can falan. O da kötü değil ama yani ikincisi de yani ayı hızlanıyor. Soygunda mesela atarsanız kuleye hızlı bir şekilde abanabilir. Çok iyi bence. Ben de o zaman Crow var. Efsane olarak çıkmayanlar da artık iki efsane. Neyse fazla uzatmadan artık yavaştan mega kutumuza başlayalım. Yani daha fazla kutu açılımı için videoya tıklayıp kanala abone değilseniz olabilirsiniz. Yaptıysanız arkadaşlar o zaman basıyoruz bakalım. Bastım. Evet, biraz sakin olalım. Ve bastım. beş yazdı ya. beş yazdığında verme şansı vardı yani. Vermez bence. Bakalım. Tik verdi on bir tane. Tikimiz seviye atlıyor. Güzel. Nita yirmi üç tane, tamam. yirmi üç tane vermişti. Fena değil yani. Nita'yı verdim verdi. Bull yirmi altı tane. Jean otuz altı tane ve Colt kırk beş tane. Bonus olarak ne veriyorsun? dört yüz yetenek katlayıcı bak. Çok iyi oldu bu. Bu arada daha fazla kutu açılımı gelecek. Yani benim iki tane daha insan var. Onları da manyak kasıyorum şu an. Ee, büyük kutular, normal savaş kutusu falan onları da yığdırıyorum. Sezon bitmesine on bir gün kalmış. Ee, hatta on bir gün bo-, boyunca aşağı kastığım zaman on bin liraya falan çıkarım büyük ihtimal. Sıralamaları falan gireriz belki. Türkiye sıralaması falan. Zor tabii ki de. El Primo özel sıralamaya girdim. yüz on dokuzuncu. Herkes tabii, e, bu kupalar sayesinde bir maç halinde gibi artı on aldığı için herkesin üstüne geçiyor da bayağı iyi yani o. Ben yüz on dokuzuncuyum gördüğünüz üzere. A M D Leon falan kastı. Benim tikte falan sıralamadayım ama dört yüz altmış üçe kadar düşmüşüm. Adamlar ne yapmışlar? dört üç yüz seksen altı yapmışlar. Frank sıralamada benim düşmüşümdür büyük ihtimal. Frank'ten düşmüşüz. Crow'dan düştük mü? Crow'dan düşmüşüz. Yani herkes kastığı için abone herkes yani. O yüzden hızlı bir şekilde kasıyor hepsi. Kaldı altı yüz on bir.
Mesela şöyle benim e, klanda bizim bir tane adam var mesela. Pro abi miydi yani. Pro abi mesela e, adam sekiz yüz doksan yedi kupa e, hemen koltuğu beş yüz beş yapmış manyak kasarak. Ben çok sağlam yapmış. sekiz yüz doksan yedi kupa yani beş yüz beş Colt çok iyi bence. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi yani e, iki tane daha hesabımda arkadaşlar kutu açılımı yapacağım. O yüzden arkadaşlar videoyu like atıp kanala abone değilseniz olup bir yandaki yani zil tuşuna basın ki arkadaşlar yani attığım videoların hepsine haberdar olun. Neyse arkadaşlar bu videom kadardı. Daha fazla Brawl Stars video için video like atıp kanala abone değilseniz olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.